İyi günler efendim. Bugün 21 Kasım Perşembe. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dünyadaki gelişmeleri izlemeye devam ediyoruz. Önce Orta Doğu'dan başlayalım. Çok kısa bilgi vereceğim. Yani hem Gazze boyutuyla hem Lübnan boyutuyla. İkinci olarak da Ukrayna'daki gelişmeler nereye gidiyor? İşte son dönemde bir tırmanma yaşandığını biliyorsunuz. Ve yine COP29 artık tamamlanmak üzere Bakü'de. Bugün itibariyle son durum ne? Bir sonuç üretecek mi, üretmeyecek mi bu zirve? Bunları ele alacağız. Eğer zaman kalırsa bu videonun sonuna yine Bakü'den ve COP29'dan bazı görseller de koyacağım efendim. Bir sanki oraya gitmişsiniz gibi bir izlenim edinmeniz bakımından. Şimdi öncelikle Orta Doğu'da ne oldu, ne tür gelişmeler var? Lübnan'daki ateşkes müzakerelerinde ilerleme olduğu söyleniyor. İşte Amerikan temsilcisi de bölgede, sonra Lübnan'dan sonra İsrail'e de gitti. Ve buradaki ilerlemeler tabii ki umut verici. Çünkü bir ateşkes sağlanma ihtimali var orada hala. Yani ciddiye alınması gerekiyor. Demek ki ateşkes hangi şartlarda olacak, nasıl bir metin ortaya çıkacak? Özellikle İsrail'in, yani biz yine de Hizbullah hedeflerini vurmaya devam edeceğiz ateşkesten sonra gibi böyle bir talebi var. Yani bunu korumak istiyor, elinde tutmak istiyor. Tabii bunun Lübnan'ın egemenliği bakımından boyutları var. Bu süreci izleyeceğiz. İkinci konu Gazze'de. Gazze'de biliyorsunuz zaten binaların 3'te 2'si yıkılmış. Hamas artık yok. Hamas Netanyahu'ya göre artık Gazze'yi yönetmesi söz konusu değil. Hamas liderlerinin siyasi büro yetkililerinin de yeri konusunda muamma var. Katar ben onlara çıkın demedim diyor ama nerede oldukları da bilinmiyor. Ve onun için Gazze'deki durum bu yönde ilerliyor. Önemli bir gelişme, bir ateşkes ihtimali vardı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde de bir oylama oldu. Ama Amerika veto etti bunu. Aslında rehineler de serbest bırakılacaktı bu karar eğer kabul edilseydi. Fakat Amerikan tarafının özellikle bu rehinelerin serbest bırakılması çağrısına ilişkin bunu içeren kararda bunu yeterince olumlu bir gelişme olarak görmediği, daha kuvvetlendirilmesi gereken bir ifade olduğunu söylediği biliniyor. Dolayısıyla Gazze'de bir ateşkes şansı özellikle bu ortamda maalesef ufukta belirmedi daha.
Gelelim Ukrayna'ya. Ukrayna'da işte büyük hadiseler vardı. İşte Atak füzeleri kullanıldı biliyorsunuz Ukrayna tarafından. Ve peki bu İngiliz-Fransız ortak yapımı füzeler, Scalp ve Storm Shadow füzeleri kullanılacak mı, kullanılmayacak mı, kullanılma ihtimali üzerine de konuşmuştuk. Şimdi bu Storm Shadow füzelerinin kullanıldığı anlaşılıyor. İşte bunun fotoğrafını da çektiler. Üzerindeki yazılardan da bu anlaşılıyor. Ve İngiltere'nin aslında Ukrayna'ya olan desteğini daha da arttırma iradesini ortaya koyuyor. Hatta bunu fiilen gerçekleştirdiğini ortaya koyuyor. Halbuki özellikle Medvedev böyle bir Üçüncü Dünya Savaşı'ndan bile bahsetmişti. Veya nükleer savaştan bile bahsetmişti. Rusya doktrinini değiştirdi, buna tepkiler vardı. Rusya'nın bu nükleer kartını aslında bunu bir blöf olarak değerlendiren Batılıların bu blöfü gördüklerini söyleyebiliriz. Çünkü devamı da geliyor. Buna Amerikalıların böyle kara mayınları Ukrayna'ya vermeyi öngördükleri, bu konuda da buna da izin verecekleri yönünde bilgiler geliyor. Peki bütün bunlara şu anda Rusya nasıl bir karşılık veriyor, nasıl bir değerlendirme yapıyor? Ona da bir parça değinelim. Şimdi bu Medvedev'in açıklamaları bir yana, gerçekte daha ciddi askeri analistler Rusya'da, Moskova'da dediler ki çok daha güçlü füzeler kullanabilir Rusya. Ve şimdi Rusya'nın böyle bir füzeyi Ukrayna'ya fırlattığı görülüyor. Bu füzenin özelliği tabii çok böyle 50 ton ağırlığında veya işte çok uzun menzilli, 5000 kilometreden daha uzun menzilli, aslında bir kıtalar arası balistik füzeden söz ediyoruz. Böyle bir füzeyi attığı Ukrayna'ya söyleniyor. Eğer bu doğruysa bunun üzerinde durmak lazım. Bu füzenin aynı zamanda nükleer başlık da taşıyabileceğini biliyoruz ama atılan füzenin nükleer başlık taşımadığı görülüyor. Bununla nasıl bir mesaj vermek istemiş olabilir Ruslar? Yani bakın ben çok daha yıkıcı ve daha ileri teknolojiye sahip füzeler atabilirim. Bütün Ukrayna'yı yerle bir edebilirim. Hatta bakın nükleer başlık da taşıyabilir bunlar ve siz bu tür füzelere önleme de yapamazsınız mesajını vermiş oluyor. Böyle kıtalar arası balistik füze aynı zamanda Ukrayna dışındaki hedeflere de yönelmesi durumunda bunları yapmaya muktedir olduğu, böyle yıkıcı silahlar kullanabileceğine dair anlamlar taşıyor efendim. Dolayısıyla Ruslar da şimdilik nükleer seçeneği de açık tutan ve çok daha etkili silahlar kullanarak bu savaş dinamiklerindeki tırmanmayı artırma konusunda tereddüt etmediklerini göstermiş oluyorlar. Gelelim COP29'a. Daha önce çeşitli videolar paylaşmıştım. Son durum ne? Ondan da bahsedeyim. Bir kere Türkiye'ye bakan bir boyutu da var. Ama COP29, öncelikle şunu belirtmeliyim. Yani COP29 şu ana kadar henüz bir anlaşma üretmedi. Böyle 25 sayfalık bir taslak metin vardı. Bunun da 10 sayfaya düştüğü anlaşılıyor. Ama henüz bir anlaşma yok. Anlaşma niye yok? Yani ne kadar para toplanacak iklim finansmanı bakımından? Bu parayının ne kadarı bağış, ne kadarı borç şeklinde olacak, kredi şeklinde olacak ve yine bu parayı kim verecek? Bu tartışmalar devam ediyor. Artık süre de pek kalmadı. Belki hafta sonuna da sarkabilir. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri COP29'a katılmıştı, sonra gitmişti G20'ye. Şimdi tekrar Bakü'ye geldiği ve bir anlaşmanın sağlanması için de çabaların çok yoğunlaştığı ama böyle yokuş yukarı, çok dik bir yokuş yukarı müzakere süreci henüz sonuçlanmadı. Genellikle bu tür zirvelerde de daha önce de söylemiştim, son anda bir noktada denge kurulur. Bunu göreceğiz önümüzdeki günlerde. Ama bu COP29'un Türkiye'ye bakan yanı şu. Biliyorsunuz bundan sonraki zirve, iklim zirvesi Rio'da olacak, Brezilya'da olacak. Ama ondan sonraki yani COP31 diyelim, o Türkiye ile Avustralya çekişiyor o konuda. Kim ev sahipliği yapacak? Avustralya'yı, tabii bunu sadece Avustralya değil, Avustralya Pasifik adalarıyla birlikte bunu yapmak istiyor. Yani ortak bir ev sahipliği şeklinde.
Ve Avrupa'dan da böyle İngiltere, Fransa, Almanya gibi ülkelerin desteğini aldığı kamuoyuna yansıdı. Ayrıca 12 Avrupa ülkesinin daha özel olarak Avustralya tarafına destek verdiğine dair bilgiler var. Türkiye'yi de destekleyenler var. Bu konuda G20 marjında Sayın Cumhurbaşkanımızla Avustralya Başbakanı Albanese arasında da bir görüşme oldu. Orada Avustralya Başbakanı Türkiye'den yani siz işte çekilin, buna ev sahipliğini biz yapalım dediğinde bunu reddettiğimiz uluslararası basına yansıdı. Dolayısıyla Türkiye'de COP31 için, yani Brezilya sonrasında bu iklim zirvesine ev sahipliği yapma arzusunu, iradesini koruyor şu an itibariyle. Bu günlük de burada duruyorum. Bu COP29'dan bazı görselleri de bu videonun sonuna ekleyeceğim. Bir dahaki videoda başka konu veya konularla tekrar bir araya gelmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum efendim. Bakü'de havaalanından otele doğru gidiyoruz. Sol tarafımızda güneş de nazlı bir şekilde görünüyor ama ay zannetmeyin. Daha akşam olmadı burada. COP zirvesi dolayısıyla biraz bakım görmüş tabii şehir. Zaten çok güzel binalar, binaların dışı burada çıkartılan taşlarla kaplanmış vaziyette. Bu eskiden gelen bir çalışma.
Be upheld to local, national, regional levels. I am speaking from the grassroots women that are suffering. I am speaking for the grassroots community, for the children that are suffering the brunt of the climate change. We need inclusion in the community level. We need a just
I'm doing it, which completely prevents investment. What the Net Zero Standard does as well, it's not only that it sets levels, which people can already adopt, but what's really important is it also provides a framework of metrics so that even if government or some organizations cannot at the moment go as far as what we say would be net.